Gel kuzucuk, siparişimizi verelim, öyle geçelim. Aa, Oyuncak kafeye hoş geldiniz.
Ne alırsınız?
Ben şu kurabiyeden alacağım.
Ben de o kurabiyelerden istiyorum ve çay lütfen.
Ben kurabiyemi aldım bile.
Tamam, gel bahçede oturalım.
Tarçın var bunun içinde.
Ne? Tarçın mı? Tamam kuzucuk, tamam, sakin ol.
Aa, kuzucuk, bir sorun mu var?
Kurabiyenin içinde tarçın varmış. Kuzucuğun tarçın alerjisi vardı. Neyse ki ilacı hep yanımızda. Al bakalım.
Aa, öyle mi? Biz bunu bilmiyorduk tabii. İstersen senin için tarçınsız bir kurabiye yapabiliriz.
Ay, çok daim. Aslında benim sormam gerekirdi. Çünkü benim alerjim var. Ve evet, tarçınsız kurabiye yaparsanız harika olur.
Bunu götüreyim ben. Tamam kuzucuk. Ay Ayşe'cim, kuzucuğun tarçına alerjisi varmış. Onun için tarçınsız bir kurabiye yapabilir miyiz hemen?
Aa, tabii tabii, hemen yapalım. Bunu kaldırayım, sonra devam ederim. Kurabiye hamuru.
Kurabiyenin üzerine çikolata veya çilekli sos koyabiliriz.
Ben de hamuru güzelce yoğuruyorum. İçine tarçın koymadım. Açalım güzelce. Dikdörtgen şeklinde kesiyoruz.
Sırada sos var.
Evet.
Tamam.
Şimdi güzelce üzerine yayalım. Evet, hazır.
Hemen gidip verelim.
Tamam. Umarım beğenir. Hoşçakalın.
Al bakalım kuzucuk. Tarçınsız kurabiyen geldi.
Teşekkür ederim. Nam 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 nam. Çok güzel. Nam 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 nam.